Herkese merhaba, iyi akşamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyi çok şükür. Evet, şimdi kahvaltı hazırlıyorum.
Bugün niye böyle börek yapıyorsun yavrum?
Canım bir börek istedi o yüzden. Bir de sana bir sürprizim var.
Ha.
Misafirimiz var.
Bence benim sana bir sürprizim var. Değil mi?
Aa, benim aşkım.
<laughs> Oy, dolapta süt yok herhalde.
Var aşkım.
Ha.
Var.
Tamam, dolaptan almayalım. Dışarıdakini alalım. Savaş Hanım'ın canı süt istemiş ama pembe bardak var diye şurada.
Burada. O pembeci.
Ha.
Maviyi aldın ama.
Biliyorum. Pembe arkasında. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Evet arkadaşlar, Semoş da Sevoş geldi.
Evet.
Biz de dedik çay yapmıştık zaten, kahvaltı yapacaktık. Bakkala geçerken uğradılar. Dedik aç gitmeyin, yemek yiyelim dedik. Yemek yiyelim beraber gidelim dedik.
Annem dedi bir kahvaltı, bir çaya uğrarım dedi müsaitseniz dedi.
Gel.
Ben de zaten evi falan toparlıyordum. Kahvaltı hazırlayacaktım. Gelen ne dedim. Geldiler Sevoş, onlar da bakkala gidiyormuş. Geldiler. Kahvemizi falan içtik. Dedim anne madem geldiniz gitmeyin, kahvaltı edelim zaten dedim, hani çay falan hazırladım. O da yok mok dedi ama ben kalktım direkt. Şimdi kahvaltı hazırlayacağız.
Kış tamam mı kış? Evet, bugün Pınar Şef'ten neler var?
Bugün menümüzde neler var?
Gaz böreği var arkadaşlar. Bunu yiyen gazman oluyor.
Hayır, kaşarımız da çok yok ya. Bitti kaşarımız da ya.
Şimdi bakkaldan alayım diyeceğim ama onun kaşarı da şey oluyor biraz.
Yok.
Löp oluyor, küt oluyor.
Ya birini sade patatesli yaparız, birini kaşarlı patatesli yaparız.
Evet, olur.
Ya dün markete gidecektik. Gidemedik. İşlerimiz vardı.
Gittiğimiz zaman da unutuyoruz ya.
Evet ya.
3-4 defa markete gittik. Almadan geri geldik yani.
Olsun, vardır bunda da bir hayır diyelim.
Tabii ki de. Şöyle ben de ayış oruçluymuş gibi hissettim. Niye bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle bardaktan büyük çay kaşığım olduğu için şunu şöyle kulağıma koyuyorum, öyle içiyorum.
Şimdi
Telefonla konuşuyormuş gibi.
makineyi çalıştırdım. Aa, kapanmış ya makine.
Aa, kapanmış makine. Pınar'a dedim hemen börek çörek bir şey yap hadi. Anam dedim aç dedim. Ben dedi anana dedim gidemezsin. Öyle bir şey yok.
Hayır.
Dedim anana. Yok arkadaşlar.
Aşk olsun. Annem alınır ama.
Ha, alınmaz canım ama Hanik beni seviyor, ben de onu seviyorum.
İzler. Ben birazcık Vücudum kırgın gibi, kendimi rahatsız hissediyorum açıkçası.
Evet.
Aynı şekilde Mustafa da öyle. Burnumuz falan da tıkanıyor arada.
Boğazlar.
Dün de vücudumuz çok ağrıyordu. Anneme yazdım bugün, anne dedim ben hasta gibiyim bugün, hiç gelmeyeyim size dedim. Çocuklar da hasta olur dedim. Malum bebek var ablamın. Hasta olsun istemem.
O yüzden arkadaşlar biz de dedik kendimizce yani buralarda kalalım. Bir de havalar da böyle ne bileyim pis gibi böyle bir çarpıtıyor insan. Bir de sıcak soğuk ya, dışarı çıktığımız zaman da böyle bir işten yanıyormuşuz gibi oluyor. Her neyse, umarım herkes iyidir. Bu son zamanlarda kötü şeyler geçirdik.
Yoksa
Umarım kimseye bir şey olmamıştır arkadaşlar.
umarım. Yoksa gözleme tarzı yapalım. Bir tane kalıyor ya geriye.
Evet, ben de onu diyecektim. Gözleme yapalım. Evet arkadaşlar, telefon bir geldi bir gitti. Bir geliyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor.
Bu böreğimi de Musti çok seviyor.
Güzel su böreği gibi oluyor.
Evet. Hatta bazen istiyor işe götürmek için. Yapıyorum ona.
Evet, evet. Program <laughs> nasıldı arkadaşlar? <laughs> Beğendiniz mi? Güzel miydi? Eğlendik olsun.
Olsun.
Yani her şeyde vardır be diyoruz.
Aynen. Bizim için güzel geçti. En önemlisi bizim için eğlenmekti.
Evet.
Gerçekten çok da eğlendik. Olsun yani.
Yani iş yerinde de zaten işlerimiz biraz yoğunlaştı.
Evet.
O yönden de bizim için de biraz daha iyi oldu açıkçası.
Katılıyorum.
O yüzden diyoruz her şeyde vardır diyoruz.
En önemlisi eğlenmekti.
Aynen öyle.
Bu arada
Güzel güzel vakit geçirdik. Her şey güzeldi. Bizim için de önemli olan buydu yani. <clears throat> Gitmedi değil mi? Ha, tamam.
yok.
Bunlar bir bak soruyor.
Ben şimdi ne yapayım?
Şu Türk kahvesinin de hayrına çekiliş yapacağım.
Bugün içeriz.
Hediye vereceğim arkadaşlar buna.
Hayır. Patates kızartalım mı?
Evleneli 8 ay oldu. Bir Türk kahvesi içemedik evimizde.
Patates kızartalım.
Ama çok soğuk kahve falan yaptık buna sağ olsun. O yüzden yani.
Sıcak çikolata yaptım o kadar.
Şu çikolata yaptım bu kadar. Bana yaptı, kendi içti tabii. Oy. Dedim kepçeyle vuruyor. <laughs>
Şimdi patates kızartalım, yumurta yapalım.
Evet. Soyup gelelim hemen.
Evet.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım ne edelim bunların yanına diye konuşuyorduk. Biliyorsunuz ben annemin biberi böyle şey hani nerede yersen ye o tadı yakalayamazsın ya, annemin kendisine özgü. Bir saniye. Evet şu bir saniye. Heh. Ev gözükmesin arkadaşlar, ne olur ne olmaz falan filan.
Şunun altını kıssana aşkım.
Ne o? Börek mi?
Böreği. Kısıkta pişsin.
O annem abi onu öyle bir tuzluyor ki böyle hani tuzunu, yağını, balını hani o tavanın dibine yapıştırıyor mu, yağı mı yapışıyor, tuz mu yapışıyor artık bilmiyorum ama onu bile böyle bir ekmekle yiyebilirsiniz yani öyle bir lezzet var. Ha, benim için en azından öyle. O yüzden biz de geçen gün biber almıştık. Pınar dedi, aha dedi anneme dedi biber yapalım.
Yaptıralım.
Evet ben diyecektim. Bence gelsin o yapsın. Ama annem uyanmış mıdır ya? Sevoş tek başına geldi. Dayı dayı diyor, süt aldım marketten. Dedim dayının hesabına yazdırdın değil mi? Yok diyor, paramla aldım diyor.
Çocuklar da patates çok seviyor diyor. Onlar da patates kızartıyorum.
Evet.
Yoksa hani börek patatesli şey de dersiniz diye diyorum.
Tamam. Şimdi biberler nerede?
Dolapta hayatım.
Onu biliyorum ya. Konu olsun yani, o yüzden soruyorum. Anlıyorsun mu?
Anlıyorum.
Evet. Ben biberimi alıp Semoş'un yanına gidiyorum. Bakalım ne tepki verecek. Biberi görünce ne yapacak? Korkacak mı, ağlayacak mı? Hep beraber görmeye gidelim mi? Ben bir gideyim, siz sonra gelin hadi. Evet, Pınar'a buzluğu sordum. Bir ton şey var dedim. Onları da yapacağız ya yavrum diyor. Aşkım dedim hangi birini yiyeceğiz? 15 kişilik kahvaltı oluyor yani. <laughs> Ben dolaptan şöyle bir gangal sucuk çıkarttım.
Ben seviyorum.
Sucuklu yumurta yapacağız, değil mi?
Evet.
Evet.
Ya,
Bunu zaten biraz şey çözülüyor. İyi çözülüyor hemen.
hemen.
O yüzden yeni çıkarttık arkadaşlar. Bu burada çözülüyor dursun. Evet. Evet.
Patatesleri soydum ben, kızartacağım şimdi onları.
Biz soyalım, tavasını hazırlayalım, böreğimize bakalım, çayımızı karıştıralım, hemen gelelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Pınar patatesleri atmaya başladı. Biz tabii diğer hazırlıkları da <laughs> yapıyoruz bir yandan. Konuşamadım. Pınar'ımın koluna yağ gelir diye konuşamadım bak. Değerimi bil Pınar.
Nereye bakıyorsun işte?
Geçmiş yıllarımı.
Peki.
Biliyorsun.
Biliyorum.
Evet, ne yapıyoruz?
Ne yapalım şimdi?
Ne yapalım, ne edelim?
Şu böreği döndüreyim ben, bana izin ver.
Dur ben döndüreyim. Niye kalkma?
Kızarmamıştır ama o ya. Altı kısıkta çünkü. Değil mi, kızarmamış? Kızarmış.
Tamam.
Döndürürsen.
Bismillah. Oh. Nasıl ama?
Şimdi
Aşkım önümü kapatma ya. Kameranın önüne niye geçiyorsun? Ha. Arkadaşlar göremeyen olduysa bir dahakine bir daha çevireceğim. Bekleyin, hemen geliyorum. Sen nereye gidiyorsun aşkım? Oo.
ve
C. Tamam. İlkokula gerek yok. Şimdi ne yapıyoruz?
ne yapalım?
Ne yapalım? Ne edelim?
Patatesleri bekleyelim.
Tamam, o zaman sonra gelelim arkadaşlar.
Biz de gelelim.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Sesli mesajı düştü.
Ha.
Ha.
TikTok mu çekiyorsunuz?
Tok tok çekeyim.
Hadi öyle olmaz. Yok. O ne ya?
Böyle.
Ha.
Böyle oluyor yani. Semoş kızdı. Geliyor biberleri yapmaya diyeceğim de onu en son yaparız. O hemen yapar çünkü. Biberin canı da az olduğu için içeri kaçtı. Evet arkadaşlar, Pınar bir yanma tehlikesi atlatmış. Bir atlatmış. Allah korumuş, kettle'a takılmış da. Telefonu da şarjı, o yüzden herhalde şey yaptı, kaldırayım kurtarayım derken.
Makineyi boşaltıyordum. Yok, şu dirseğim takıldı.
Evet.
Hatta bacaklarım ıslak biraz.
Zaten yolda, düz yolda yürürken bile düşebiliyor yani. Kendisi öyle becerileri var. O yüzden şaşırmıyoruz. Böreğimiz olmuş, patatesimiz olmuş. Onları çektim mi?
Yok, çekemedim işte.
Tamam. Nugget falan da kızarttı çocuklara.
Evet, şimdi geliyor.
Ablam beni andı. Ablam diyecektim. Ha.
Hı hı.
Ne kadar temiz kalpli. Şimdi de kapı çalar. Aa, yok.
Yok, kapı değil. Zile basar abla.
Biliyorum yavrum. Biliyorum yavrum. İroni yapacaktım ben.
Ha.
Tüm sırrı bozdun ama.
Şey yumurta yapacağız.
Hı. Sucuğu yapmıyoruz o zaman.
Sucuğu da Allah gitti o.
Tamam, normal sucuk yapalım. Evet, normal sucuk. Löp sucuk yapalım.
Bir tane domates versene, gitti o.
Aşkım kaç bir para biliyor musun domatesin kilosu? Ha, gerçi parayla almıyoruz değil mi?
Çöpün içine düştü ama süpürmem lazım.
Bir tane mi?
Bir tane versen yeter ya. Bunları da soymak çok zormuş ya.
İki tane istesen vermem zaten. Ne olmuş?
Zormuş soyması.
Soyacakla soyuyordum ben onları.
Hep patlata patlata soydum.
Bak şimdi o bir taneyi bana bırak. Tamam mı? Evet arkadaşlar.
Kabuğu çok inceymiş açıkçası.
Dünyada en güzel yemekleri erkekler yapar. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Ben soyacak sevmiyorum belki o yüzden.
Soyacak sevip sevmemenle bilgisi yok aşkım bunun. Bunun teknikle ilgisi var.
He, atarım atarım. Ay ne kadar güzel vallahi yemin ederim. Atarım aşkım. Semoş hem kendime hem...
Anne!
He.
Annem de hep gıybet peşinde. Habire gıybet, habire gıybet.
He kuzum.
Senin sesinden kendi sesimi duymuyorum ha.
He, yerim ben seni.
Aha. Bak.
Hazır.
Gördün mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar basit.
Şunu da bilelemek lazım.
Bilelemek. De bakayım.
Bilelemek.
Bileylemek.
Bilelemek.
Bileylemek.
Bileylemek.
Evet, Pınar yeni gelin gibi konuşma.
Bileylemek.
Yeni gelin gibi konuşma. Peltek olduğu için arkadaşlar biraz konuşması değişik geliyor bazı kişilere.
Bazılarını. Bazılarını hiç olma.
Ne? Çen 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 ediyor Yavuz gibi.
Evet.
Ay.
Evet arkadaşlar. Musti'nin hassas konusundayız şu an.
Evet.
Musti'nin unutamadığı
Bir yarım saatten beri cebelleşiyoruz. Sen yap, sen yap diye.
biber. <laughs> Ay canım oğlum benim.
O ne kadar ben yapsam yani.
Bak işte ne kadar o onun yani hafızasında kalmış, travma olmuş onun için. Ah
Ama şu an yapabiliyorsam o güzel bir travmadır benim için.
tabii ki yan yana olmamız, hala annenin yapıp sana yedirmesi.
Evet.
Sizler de çok etkilendiniz bundan. Çok mesaj aldım bu yönde.
Bir de
Hatta Güneş ablan da şey demiş.
hı,
Ay Mustafa kalemi de anlatsa diye mesaj atmış bana.
onu anlatamadım işte orada.
Ki anlattın ya.
Anlattım mı?
Anlattın anlattın.
Ha.
Tabii.
Ona anlatacağım diye zorladım. Çok sıktım kendimi de orada biraz açıkçası.
Evet, duygulandı.
Yani.
Hoş geldin, sen neredeydin ya?
Selamım var hepinize.
Aleykümselam.
He, şey ablam deyince ben de Özlem arıyor zannettim.
Yok.
Ha tamam. Geliyor da.
Musti senin biberlerini anne ayrı bir böyle aşkla. Geçen yaptım, söylemesi ayıptır.
He, he.
Diyor ki güzel yaptın da annemki gibi olmamış gidiyor.
Ay, ay işte.
O işte. Diyorum ha, o tavanın dibindeki yağını bile bir ekmekle yiyebilirsiniz yani.
Şimdi dünyanın en usta şefi gelse yapsa o yine
Evet.
Yok.
Yok.
annesininkini ister yavrum. Tavamız kızsın bu arada, altını yakında.
Öyle oluyor ki anne yemekleri her zaman farklı oluyor.
Evet. Aynen. Annenin sofrası başkadır.
Evet. Ben bile patates kızartmasını anneminkini hiçbir yerde öyle yiyemiyorum. Çünkü annemin patates kızartması benim için farklı oluyor.
Ya. Ya.
Yani ana yemeği farklı olur.
İşte. Evet. Aynen öyle yavrum.
Hiç kimsenin yaptığı da onun yerini tutmaz.
Tutmaz. Aynen bir tane.
Ama şey diyor Musti, o patlıcan yapmıştım ya.
He.
Onu diyor aynı annem gibi yapmış.
Ha, elin lezzetli.
Ha, o patlı.
Çünkü annen de senin çok becerikli, güzel yapıyor.
Evet, çok şükür.
İşte.
Aha.
Aha geldi ablam.
Aha Özoş geldi. Hı.
Valla işte böyle sonradan da çocuklarımızın travmaları bize büyük bir travma oluyor yani.
Evet.
Yapacak bir şey yok yani. Hayat bir fırtına yani. Öte de gidiyoruz, beri de gidiyoruz. Yapacak bir şey yok.
Ama anne o travmalar olmasaydı şu günün güçlüğünü, yani güçlü olamazdın.
Evet.
Bu kadar güçlü olamazdınız yani.
Evet. Evet. O da doğru.
Hepsi bir tecrübe edindiriliyor.
Kesinlikle öyle yavrum.
Aşkım odada herhalde.
Tamam.
Her şey insanlar için, bizim için.
Aynen öyle. Sıvı yağ da koyalım. Tereyağı var mı Pınar?
Var anne.
Tereyağı varsa tereyağı koyalım. Oo hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş geldin abla.
Hoş buldum aşkım.
Heh. Kızın saçı ne kadar güzel maşallah.
Bakayım.
Daha upuzun.
Ha, maşallah. Ne haber abla?
İyi aşkım sen de.
Ne haber, iyi.
Özüş uyuyordu. Biz Seval'le bakkala geldik. Ona söz vermiştim akşam. Anlattınız mı?
Yok.
He.
Sabah sabah gitti gitti başına.
Sadece hani bakkala gittiğini söyledi.
Bakkala gidecektik, bakkala gidecektik duydum ben.
Şimdi akşam o ağladı biraz. Ben de onu ikna ettim. Ağlama kızım sen şimdi uyu dedim. Yavuz meyve suyunu içmiş, ona kalmamış. O da buna bozuldu tabii. Dedim ben sana sabah alacağım dedim. Sen beni uyandır dedim. Bakkala gidelim dedim. Çok çok alacağım dedim. Ama dedi sen dedi uyanmıyorsun dedi bana. Vallahi. Sen dedim gel dedim benim elimi tut. Anneanne kalk bakkala gideceğiz de dedim. Ben kalkacağım dedim. Uyanmış geldi gerçekten. Anneanne anneanne dedi. Mahsus ses vermedim ben. Elimi tuttu. Anneanne kalk dedi bakkala gideceğiz dedi.
He.
Hemen kalktım ben de.
Ya.
Vallahi. Ondan sonra mutfağa gittim. Kızım dedim bir kahve içelim dedim. Bana müsaade et dedim. Ondan sonra dedim gideceğiz dedim. Evet, biberlerimizi attık. Gerçekten cızbız çok güzel olur yani. Harika olur. Ay ay. Tuzunu da atalım. Evet, bu şimdi tansiyon mansiyon yok bizde çok şükür. Böyle bol tuzlu, çok biber de bunu çok seviyor. Heh.
Bunu böyle bile yer.
Aynen.
Bir ateş görsün yeter anne.
Aynen öyle.
Evet, pastırmalı yumurta da yapacağız.
Böyle küçük küçük yapıyorum ki herkese eşit gitsin. Bir de çok dolanmasın yumurtaya diye. Üçe bölüyorum yani bir dilimini.
Annemin canı istiyormuş. Hemen gittik aldık.
Evet, şimdi yumurtayla buluşuyor pastırmalar. Evet, soframız böyle. Evet, biz kahvaltımızı edelim. Bize afiyet olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Destek olursanız çok mutlu oluruz.